Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nulls Brawl Stars oynayacağız. Ama oyunda kaldırılan bütün modlar var. Yani oyunda kaldırılan bütün modlar var. Şimdi bu hepsini oynayacağız. Bu sesi biraz kısalım, şöyle olsun. İlk önce bir hangisini oynayalım? İlk önce bir basket savaşını oynayalım. Basket savaşı. Şimdi bu haritada bana göre bir El Primo gider. El Primo'nun kostümünü alalım. Almayı unutmuşum.
¡Vámonos!
Yok, bu değil o.
Buenas noches.
Hemen El Primo'nun şu kostümünü aldım.
El Primo.
Ben kostümü seçelim.
For pain and for glory.
Yerden pas diye bir tane ya harita. Yani basket savaşında.
El Primo is here. The show must For pain and for glory.
Kötü oynuyor.
Soy el mejor.
Hatta benim
Primo Punch. ¡Me muero!
Benim zaten elimde top var, tamam mı? Ama kaleye atıyor. Bekleyin ben şunu biraz daha.
Soy el mejor. You lose.
Şuradan atıyorum. Olmadı ya. Gel buraya. Gel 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 gel.
Face of Fury. ¡Me muero! ¡El campeón! Sin dolor no hay gloria.
Bekle şey yapmıyorum yani. Adı üstünde basket.
El Primo is here.
Yani
El Primo.
Face of Fury!
Yapamadım.
El Primo!
Oğlum ne?
Face of Fury!
At artık. Hadi ben sizin.
¡Adiós, mundo cruel! ¡El Primo!
Top nerede lan? Burada. Yeter lan. Ver şu topu be. Oğlum gol atalım da bari maç bitsin. Al lan.
Go!
Tamam. Bitti. Sonunda bitirdik.
Show must go on.
Biz kazandık. Baskı savaşı ne zaman kaldırıldı? Tek bildiğim şey 7. sezonda kaldırılmış herhalde. Tarihini hatırlamıyorum. Ama 7. sezonda kaldırılmış herhalde. Şimdi sırada herkesin bildiği ya da neydi? Herkesin bildiği şey var. Kupalı kaçış. Zıp zıp pazar. Ben burada zıp zıp pazar oynayacağım. Kupalı kaçış. Lan maç başladı. Rakipleri göremedim ya. Görmesem değil.
¡El campeón!
Alo robot nereye gidiyor? La robot! Sar mı lan bu robot? Tamam. Nasıl yapıyorum ya? Oğlum ne ara 5 kişi oldu lan, fark etmedim bile. Yuh. Birbirleri ne hızlı öldürüyor lan. Beleş kupa. Niye Lan? Bastım. E tamam, bunu da kazandık zaten, kolay da. Bunu da herhalde hatırladığım kadarıyla neydi ya? Pek de hatırlamıyorum ya. Hatırladığım kadarıyla değil de pek de hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum işte. Neyse. Temizlik görevi diye bir tane şey var. Bak, temizlik görevini bilmeyenler vardır. Temizlik görevi de işte ne diyor burada, onu bir şey yapalım. Star parkı toplayarak fazla çöp toplayarak parkı temiz tut.
Toplayan takım kazanır. Bununla uğraşacağımıza neden temizlik yok abi? Yani ben farklı bir karakter seçelim. Ya bunu da El Primo ile oynayacağım. 8 bit, Scout ve Art gelmiş.
El Primo is here.
Hemen şuradan bir pipe.
The show must
Oğlum bari hamburgeri yeseydiniz ya. Oraya bırakmışlar. Onu bulana kadar ya. Ya sıksana.
Buenas noches.
Ya 4 tane çöpüm var. Aa, aa. Buradaki çöpleri
The show must go on.
al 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 al. Bence bu hala oyunda olsaydı bence sararmış lan. Yani bunlar burada olursa ben de çok mutluyum yani. Bence sararmış. Ama neden kaldırıldıysa. O hepsini alıyorum ya.
The show must go on. ¡Adiós, mundo cruel!
Ve burada olmayan birçok şey var yani. Size de videonun sonunda söyleyeceğim yani.
The show must go on. The show must go on.
Victory. Bunu da El Primo ile kazandık. Şimdi hangisini alalım? Dur şunu yapsana. Size bir şey söyleyeceğim. Hani hediye taşı diye şu harita var ya. Bu aslında kupa taşı. Size bir şey söyleyeceğim. Yani söyledim de. Yani bu aslında kupayı taşı diye bir tane harita, tamam mı? Nulls Brawl Stars şeyleri böyle yapmış herhalde. Aslında bu kupayı taşı. Yani böyle bir ortada, haritanın ortasında bir tane kupa var, tamam mı? Onu bir tane oyuncu alıyor ve eğer uzun süre onda kalıyorsa o kazanıyor. Yani onun takım kazanıyor. Bu da böyle işte. Bak hediye taşı aslında kupayı tut diye bir harita, tamam mı? Ama Nulls Brawl Stars şeyleri neydi? Kurucuları böyle yapmış. Aslında bu kupayı tut. Bunu da bir El Primo ile oynayalım.
Hemen şu kupayı alayım. Bir de bu kupayı tutma şöyle bir şey oluyor. Mesela hani gördünüz ya. Kupanın üstünde bir tane bar çıkıyor. Eğer bu bar bittiğinde şey oluyor. Kupa tekrardan eski yerine geliyor ve şey oluyor. Bunda kupayı alan kişi yavaşlıyor ve kupayı rakip takımının kupayı alması için olmuş. Bura böyle şey de. Şu yavaşlatmayı koymamışlar. Biraz konuşamadım. Bence bu da sararmış ya. İki tane kişi savaştı. Birisi de kupayı tutuyor. Her kolay. Hatta şu çocuklar çok kolay. Onlar orada savaştım, ben de burada. Ortadan üstüne atabiliyor muyuz? Yok mu? O adamlar daha sıfır kupayı bile alamadı. Kupa diyorum ya, hediye. Aslında bu hediye.
Sin dolor no hay gloria.
Tamam. Kupayı tut da yaptık yani hediye taşıyı. Oo bak, herkesin bildiği bir tane şey var. O da alaşığı. Tabii ki de herkesin bildiği. Sahte tostu açacağım. Dur, bu nasıl bir harita? Bu El Primo ile hiç gitmez. Onun için bir burada bir koltuğu seçeceğim. Koltuğu da kostümünü almamışım ya. Ben şöyle mekaları falan hiç sevmiyorum ya. Alacaksan şu mücadele koltuğu al yani. Ama bak bu bence en ender. Bu bence ender diyorum ya, neydi? En gizemli kostüm yani. Nadir ya, ben de gizemli falan diyorum.
Time for trouble.
Nadir kostüm işte.
This is too easy. Brawn and beauty.
Hem bir de şu hasar ver falan işte. Alişini herkes biliyordur yani. Robota en çok hasar veren kazanır falan. Of, ben de eğim yok. Gel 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 gel. En çok hasar ben vurdum. Vurmayın la. Siz vurmayın.
Watch out.
Bence burada en güzeli ise robot.
Here I come.
Uzak yerde doğuyor. Yani siz uzak yerde doğuyorsunuz. Boss da iyice uzağa gidiyor ya. Yani çok uzakta. Ölüp geçiyorum ben de konuşarak. Ya siz vurmayın ha.
Time for trouble.
Siz vurmayın. Neyse şunu hemen bir doldurayım. Robot nerede la? Nasıl ben sana ne yaptım da bana vuruyorsun? Botlardan beklenen bir davranış. Neyse çok şey yapmayalım. La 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 la.
Too pretty.
Çok ölüyorum ya. Kaç kere öldüm. Bu bence uzun süren bir maç. Çünkü yani ona vur buna vur.
Time for trouble.
Yani hem insanları size vuruyor hem de robot sizi öldürüyor. Baksana veriyor. Oo, yük pazar olmuş buralar. Evet, yük aldın ya. Şu böyle de beni hiç bırakmadı ya. Neyse.
Too pretty.
Ya üf. Allah aşkına bana birinciyim yani. Bütün maçları kazanırız herhalde de çok ölüyorum ya.
Too pretty for pain.
Robot nerede? Ben şu kit şu an sıralamada 10. ya. Robotun hiç vurduğunu ben de bildim. Yani şey olabilir. Oh. Ya kaç kere öldüm ya. Yok senin yüzünden. Neyse ne öyle bakalım konuşmaya. Neyse. Herkese oğlum bir tane yük aldım ya.
My mommy.
Oğlum vallahi zor. Oo, boss'a çok yakın doğdum. Gel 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 gel. Oha oğlum buralar yük pazar oluyor lan. La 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 la. Oğlum şu yükleri almadım. Dur dur dur. Yük oldu ya. Oğlum vallahi çok zor. Bir yandan Mandy saldırıyor, bir yandan robot saldırıyor. Bence zor bir mod olabilirmiş ya. Yani bir yandan düşmanlar vuruyor, bir yandan da robot vuruyor yani. Yani güzel bir mod olabilirmiş. Şurada üç tane yük var yani çok fazla. Allah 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 sana.
Too pretty.
Sizi öldürebilirsiniz bu saatten sonra. Robot nerede lan?
Too pretty for pain.
Ya, daha alta mı gideceğim?
Abi gel robot, ayağımıza gel ya. Of.
Brawn and
Eyvah.
I want my mommy!
Hadi bir olsun. Hadi kazanacağım sanma. Vallahi uzun süren bir maçmış. Ben de alışı pek oynamıyordum zaten. Bence bana göre sarmıyordu. Neyse hadi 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 hadi. Ve bunu ikinci video falan yapabilirim. Yani şimdi iki tane daha mod göstereceğim. Ondan sonra ise videoyu kapatacağım. Ondan sonra bunun ikinci videosu gelecek. Yani daha çok kaldırılan mod falan söyleyeceğim. İşte böyle böyle olur. Şimdi robot avı. Yani bilenler bilir. Şimdi bazen bir tane neydi? Robotlar çıkıyor, tamam mı? Bak size şimdi göstereyim. Bak hani şurada kırmızı noktalar gibi şey var ya. İşte oralardan robotlar geliyor. İşte havadan düşüyor. İşte öyle onları öldürmeye falan da çalışıyorsunuz. Öldürme dediğim işte. Yok etme. Bak bu haritada bak. Robot avı köşeler. Bak robot avında köşeler adlı haritada bak iyi giden harita. Hemen 8 bit pembe dok geldi. Oğlum civata gitti ya. Bak ama bu rakiplerle zor yani. Modlar vallahi çok üstünü geldi ya. Bak ama iyi gidiyor da ya. Ben de neden modlar öyle? Dur dur, ben bu haritayı da haberim. Tamam, bir tanesini aldık. Şunu da alalım. Tamam, iki oldu. Allah Allah Allah, bize gel. Tamam. Allah şu civatı. Aa dur dur. Robot. Hiper şarjı ayı atalım hemen. Gel gel ayı. Tamam. Hadi öl. Gel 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 gel. Tamam. 5 oldu.
Hiper şarjları da başlar ya. Roket şarjları. Daha hiper şarj değil. Ama olsun hepsinde. Gel gel burası. Cıvatayı alın. Cıvatı. Öldür öldür öldür. Saldır saldır. Dur dur dur. Dur dur bir tane şey alamadı. Tık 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 tamam. Bunu da aldık. Ve son bir tane daha. O da ise ne olsun? O da ise vay. Bak. Dur şimdi bir kararsız kaldım şimdi. Ha boya savaşı, boya boya. Boya savaşı bak. Vay be boya savaşı neydi? Klasının geldiği zaman bu da. Yani klasının geldiği zaman. Ne yazıyor? Arka sokak böyle. Arka sokak tamam. Bak burada hızlı gitmez. Hızlı giden bir tane karakter lazım yani. Griff olabilir.
Off I go. You just had to refuse my final offer.
Ama olsun. Böyle de çok bot görüneceğim de. Neyse bundan sonra bir video vallahi çok uzun olabilir.
You try, you buy. Don't touch the merchandise.
Uf, oğlum ne oldu lan? Direkt ulti attı. Ondan sonra ne oldu göremedim. Dur şurada.
Only a minor setback. How may I help you?
Yapma oğlum yapma öyle.
Free coins. You know, just take it up with my
Olsun. Yine de boyadık.
How may I help?
Oğlum ben boyuyorum, adamlar tekrar da şey yapıyor.
Oh, you cost me a sale!
Böyle.
Don't touch the merchandise!
Ya, ondan sonra neden video uzun sürdürüyoruz?
Oh yeah, just keep buying.
Yani biliyorsun. Dur, dur, dur.
Are you browsing or buying? Just take it up with my accountant.
Ben de şunları bir şey yapalım da maç bitsin artık, yani video da bitsin artık.
I O U.
Hayır ya.
Everything's for sale. Only.
Tamam. Tamam. Biraz daha şey yapacağım. Mesela bu videoda geçmedi ama voleybol savaşı ve bir tane daha harita vardı. Voleybol savaşı. Voleybol savaşı. Şimdi voleybol savaşı basket savaşı ile aynı mantıkta. Herhalde, ben de bilmiyorum. Öyleydi. İşte voleybol savaşı da oyundan kaldırıldı. İşte böyle. Yani görüşürüz. Arkadaşlar.